Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugün yine bazı arkadaşların kızacağı bir program yapacağım gibi gözüküyor. Bana öyle geliyor, içimdeki his öyle şu anda. Şimdi dünden beri bir birkaç şeyi birden tartışıyoruz. Anayasayı tartışıyoruz. Erdoğan özel görüşmesini tartışıyoruz. İşte Meclis Başkanı başka görüşmeler yapıyor. Bugün DEM'le görüştü. Bir, şu sıralar bir görüşmesini daha bitiriyor. Akşamüstü İYİ Parti ile görüşecek. Bunların hepsi niye? Demokrasi. Demokrasiyi bir türlü oturtamadığımızdan yüzyıllardır, yüzyıllar demiyorum ama yani on yıllardır partiler arası görüşmeler yapıyoruz. İktidarla muhalefet, koalisyon ortakları, cephe ortakları, işte ittifak ortakları falan filan. bir Mayıs ama bir Mayıs'ı bu demokrasi mücadelesinin içerisinde bir Mayıs'ı işçi sınıfı ve devrimciler istedikleri şekilde kutlayamıyorlar. Niye? İzin verilmiyor. Rica ediyoruz oysa biz diyoruz ki ya rica ediyoruz arkadaşlar, biz devrim yapmak istiyoruz. Evet, biz devrimi ricayla yapmak istiyoruz. Bizde ricasız iş olmaz. Çok nezih bir milletiz. Yani biz Orta Asya'dan çıkıp milleti böyle arazilerine, memleketlerine, ülkelerine el koyarak gelmemişiz. Biz çok rica etsek işte şu Kürdistan denilen yeri bin yetmiş birde bize verir misiniz? Biz idare edelim. Biz sizden iyi idare ederiz demişiz mesela. Konstantinopol öyle. Ve ona da öyle gelmişiz. Yoksa ne bileyim ben yağlı kalasların üzerinden gemi falan filan. Kim inanır buna yani? Ben inanmıyorum, açıkça söyleyeyim yani. Oraya gireceksin de bilmem ne falan. Yok, rica ederiz. Biz Osmanlı olarak, Osman'ın oğulları olarak, yani biz devlet falan değiliz, biz millet falan değiliz. Biz Osman'ın oğullarıyız. Oradan geldik işte bu burayı rica ediyoruz, verir misiniz diye. Şimdi o ricayla geldiğimiz için devrimi de ricayla yapacağız biz. Yani rica ettik. Anayasa kararına rağmen izin vermediler. Ama oraya gittik, biz devrim yapacağız. İnatla kapıdayız. Polise rica ettik, emniyet amirine, valiye rica ettim. Ben DİSK Genel Başkanı olarak söyledim, televizyonda izledim. Valiyle de konuştuk, Sayın Valimle. Sayın Valime rica ettik devrim yapmak için ama DİSK olarak da biz Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonuyuz. Sonra bir baktım başka bir Sosyalist Parti açıklaması. Büyükler bizi açıkta bıraktı. Bizi terk ettiler. Birden vazgeçtiler. Tabii o Sosyalist Partisi'ni büyüklere güvenerek kurmuş çünkü.
Kendisi oradan gidip. Devrim Türkiye'de böyle yapılacak. Ne zaman ki biz bunları ricaya boğacağız. Ben size bir şey anlatayım. yetmiş yedi bir Mayıs Hanım'ı anlatmıştım. Annemin üç kağıdına geldim, sevgili annemin. Ee, gidemedim ama e, giden arkadaşlarım, yoldaşlarım var. O bugünkü ricacıların o gün e, ben ve benim gibi bir sürü arkadaşımı e, aşağılayan diyeceğim, yani cidden aşağılayan, soldan görmeyen insanların o şeylerine rağmen bir Mayıs yetmiş yedi katliamında bazı arkadaşlarımız Taksim Meydanı'na silahlı girip de derin devletin o ateş açmasına cevap vermeselerdi ölü sayısını bugün anmak bile istemezdik. Çok ciddi söylüyorum. Anmak bile istemezdik. Onun için devrimi ricayla yapanlar, yapmak isteyenler o Taksim Meydanı'na çıkmak istiyorlarsa çıkacaklar. Ve öyle bir durum ki dün gelen bilgilere göre biraz daha zorlansan, zorlansaymış polis izin verecekmiş. Çünkü işçi sınıfının, devrimcinin baskısına bir yere kadar dayanırsınız. Bir yerden sonra dayanamazsınız. Ama siz dayanamıyorsanız, siz ricanın cevabını hayır olarak geldiğini görüp de oradan çekiliyorsanız o zaman o konfederasyonun başındaki D'yi kaldırın, İSK olun. Ne bileyim ben, ben sosyal demokratım, bundan sonra değişime uğradım, işte şöyleyim böyleyim diye C H P'yi, ne bileyim oklardan bir tanesini, halkçılığı kaldırın oradan. Buna benzer bir sürü şey var. Yani bu, bu, bu nasıl bir şeydir anlamıyorum. Yani bir, bir şey. Bugün Çerkezoğlu DİSK Genel Başkanı açıklama yapıyor. Seneye Taksim'deyiz dedi, biliyor musunuz? iki Mayıs'ta söyledi bunu. Konuşmasını öyle bitirdi. Spiker arkadaşın ko-, e, sorularını, yani en son sorusunu, niye gidemedin, niye vazgeçtiniz, o kararı nasıl aldınız sorusunu eveleyip geveledikten sonra bitişinde iki bin yirmi beşte biz Taksim'deyiz dedi. Onun için öbür ricacı diğer, e, sosyalist partiler de hazırlıklı olsunlar. Tekrar DİSK'in, bana göre İSK'in eşliğinde oraya gelecekler Saraçhane'ye. C H P'de başkan aynı kalacak mı bilmiyorum. Değişse de fark etmez. C H P mutlaka orada olacak. Çünkü devrimci parti. Türkiye'de devrimi yaptı o parti. Kuruluş ve devrimci parti. Ama hiçbir zorlama, ricayla devrim olmaz arkadaşlar. Devrim zorla olur. Devrim sokağın bağırtısıyla olur, çığırtısıyla olur.
Koşmasıyla, yürümesiyle olur. Burada bakıyoruz niye niye böyle rahat? İlk ya da ikinci Paris'teki bir Mayıs'a katılmamda çok rahatsız oldum. Yani rahatsız oldum işin şakası. Polis yok çünkü. Polis iki tane büyük konfederasyona yer vermiş. İkisi de ayrı yerde yapıyor. Fakat Le Pen'in birinci Cumhurbaşkanlığı adaylığında çok oy alması üzerine birleşik bir bir Mayıs yapılmıştı ki sendika beraber yapma kararı almıştı. Bir buçuk milyon insan. Bir buçuk milyon insan, ben böyle şey görmedim. İşte o zaman polis görmüştüm Paris'in sokak başlarında. Dedim ki hani polis yoktu, bak var. Meğersem güzergah değiştirdi, değiştirildiği için çok daha kalabalık olacağı için değiştirilmiş güzergah. Yani demokrasi adına Taksim'de olmaz falan filan ya da işte Republik'te olmaz diye değiştirilmemiş. Daha kalabalık insan gelecek, size daha geniş yer verelim diye değiştirilmiş. Tabii e, uzun yıllardır başka yerde yapıldığı için bu sokaklardan arabalar gelip de bir Mayıs işçilerini rahatsız etmesin diye sokak başlarına polis koymuşlar. Bu nasıl olmuş? Bu demokrasi nasıl olmuş? İşte Amerika'da, Fransa'da işçi sınıfı ölmeye başladığında, çatışmaya hakkını almak için mücadele etmeye başladığında olmuş. Amerika'da, Fransa'da, Almanya'da rica etmemişler, İngiltere'de rica etmemişler. Efendim rica etsek bize biraz zam yapar mısınız? Yapmasanız da olur canım, ucundan azıcık dememişler. Haklarını almışlar. Ve şimdi bazılarının hangileri tam açıklamayı kaç ricacı parti yaptı bilmiyorum. Sosyalist Parti. Çok kızmışlar DİSK'e, C H P'ye. Bizi yalnız bıraktı. Neydi? İkisi de sosyalist değil, siz sosyalistsiniz. Siz devrime daha yakınsınız ya da olmanız gerekiyor. Bizi yalnız bıraktın. Tam devrimi yapacaktık bak. Taksim'i ele geçirdik mi devrim olacaktı. Bizi yalnız bıraktın. Siz zaten o meclise de kendiniz girmediniz. Hangisi girdiyse. Siz daha Türkiye'de olanlar hiç yok demiyorum kesinlikle. Herkes alınmasın. Çok ciddi bir işçi sınıfı, bilinçli bir işçi sınıfını yaratamadınız. Siz sosyalist partiler, siz sendikalar bunu başaramadınız. Eğer o bilinçli işçi sınıfını yaratabilmiş olsaydınız, DİSK Genel Başkanı'nın, C H P Genel Başkanı'nın aldığı kararlar hiç önemli olmazdı. O Taksim inim inim inliyordu. Evet. Türkiye'de bütün işler böyle. Anayasa için uğraşıyoruz şimdi. Niye anayasa için uğraşıyoruz anlamıyorum. Anayasa ne işe yarıyor onu da anlamıyorum. on üç yaşından itibaren İngiltere'de yaşadım. Anayasa yok. Polisin tabancası da yok. Olmadığı için anayasa koruyacak bir şey bulamamış herhalde İngiliz polisi. Tabanca taşımıyordu. Demokrasisini ve kraliyeti bile anayasa olmadan hali yoluna koymuştu.
Yönetimi savunuyor muyum İngiltere'de? Kesinlikle hayır. Ama A şıkkı, B şıkkı diye test usulü yapmaya başladınız ya sınavları. Kolayına kaçmak, öğrenmeyi bana göre azaltmak amacıyla. Hangi ülkede yaşarsın? Türkiye A şıkkı, B şıkkı, İngiltere, Fransa, Almanya, Türkiye A şıkkı hiç olmaz. Neden diye. Mücadelesini ettiğim demokrasi hiç olmazsa yaşayayım istiyorum. Çünkü biliyorum bazıları şimdi diyecek ki yurt dışından konuşmak çok kolay. Bu benim kusurum değil, darbenin kusuru. Ben darbe sonrası on iki Mart'ta ufacık yaşımda aşağılandığım için Türkiye'den gittim. Sonra döndüm, mücadelemi yaptım. on iki, on iki Eylül'de gitmedim. Bir, kendi kararımdı. Öbüründe babamın kararıydı. Bu babamın kararı yanlıştı demiyorum. Ama kendi karar verme durumunda on iki Mart'ta gönderildim ama on iki Eylül'de gitmedim. Katlanacaktım eğer girseydim. Yani o mesele o değil. Ama ondan sonra o çocukluktan o demokrasiyi yaşamış bir insan olarak Erdoğan iktidara geldiğinde terk ettim o ülkeyi. Dayanabileceğimi sanmıyordum. İltica ettim Erdoğan'dan dolayı. İlk fark eden kişiyim. Erdoğan'a demokrat diyenlere anlatıyorum bunu. Siz nasıl fark etmediniz diye beraber çalıştığım arkadaşlarım oldu. Ama o kendini kurtarmak zorunda insanlar. Ama o zaman demokrattı demeyi sürdürdüler. Çünkü kendi haklı çıkacak. Başka şansı yok. Şimdi dünkü bir Mayıs içinde. Ama insanlar ölebilirdi. İnsanlar öldüğü için bir Mayıs diye bir şey var arkadaşlar. Bunu söyleyecek arkadaşlar. Evet ölebilirdi ya dün. Ama bir Mayıs'a da çıkılırdı, işçi sınıfı hakkını elde ederdi. Son olarak söylüyorum. Rica ile devrim olmaz. Devrim bir mücadeledir. Rica etsem size bir gol atabilir miyim diye bir maç oluyor mu? Bir aparkat, bir swing atacağım. Biraz suratınızı bana doğru çevirir misiniz diye bir boks maçı seyrettiniz mi siz? Bu bir mücadele. Siz mücadeleyi zorlanmadan yapılsın, size izin verilsin istiyorsunuz. Ama yok öyle bir şey. Dünyanın hiçbir yerinde olmamış. Fransız ihtilali. Kaç kişi ölmüş? Evet. Umarım ricacı arkadaşlar çok kızmazlar. Kızsalar da çok da gençlerin deyimiyle tın. Bir dahaki programda görüşmek üzere.